17 milyonluk bir Yahudi nüfusa 2 milyar Müslüman yetemiyorsa vay halimize. Yani bu sadece onlar için değil, ölen bütün çocuklar üzülüyoruz yani. Hristiyan olsun, Yahudi olsun, her çocuğa üzülüyor insan ama kınıyoruz, kınıyoruz. O çocuklar ya, ne görüntüler izliyoruz ya. Kafası gitmiş çocuklar, ne bileyim ölen çocuklar, susuz çocuklar, aç çocuklar. Yani biz çocuğumuza bakmaya utanıyoruz. Vallahi bile ben çocuğumun yediği yemekten utanıyorum şu anda. O çocuklar öyleyken çocuğumun yemeği yediği zaman ben utanıyorum yani. Ben psikolojim bozulmuş benim. Yani her insan için, yani bunun Kürdü, Türkü, Arabı, Filistinlisi, şu bu yok yani. Yani çocuk ya. Çocuk melek. 12-13 yaşına kadar melek. Yani hepimizin psikolojisi bozuldu. Kafayı yedik yani. Hani diyorlar, bazıları diyor gidelim buraya şuraya. Hepsi boş. Yani diyor gideceğim Gazze'ye. Hiçbiri gidip kimse gidemiyor. Ama 100 milyonluk Mısır var, gidemiyor oraya. Giremiyor ya. Şu anda o oradaki ölen Kudüs davası değil ha. Orada ölen Müslüman değil. Orada ölen insanlıktır yani. Dünyadaki insanlık ölüyor.